Asansörcü geliyor muymuş?
Geliyor he.
Gel.
Asansörcü geliyor. Şu an yolda.
Tamam.
Asansörcü geliyor şu an yolda.
Yoksa biz kapıyı, bak ne diyorum, kapıyı kıracaktık. Ha. Kırıp açacağız.
Asansörcü geliyormuş yani. Biraz daha arkadaşlar bekle.
Yukarı asansör dairesindeki şartellerde bir şey yok.
Şey olmaz mı? Bu asansörün dışarıdan anahtarla açılma yeri olmaz mı ya?
Oraya hiç elektrik gelmiyor.
Yok abi, bunu şuradan normalde açılma yeri olur. Bütün asansörlerde vardır bu ve gerekli bunu yaptırmazsanız da bunun cezası var.
Yok mu?
Şimdi göz önüne gelmediğine bakmayın bunu.
Ya var zaten ceza işte ya.
Parasını ben de attırayım, tek asansörcüyü bekleyeyim.
Asansörcü geliyor, geliyor.
Ya bunu aldı ondan diyor ya.
Yok ya, bu olmaz burada ya.
Ya biz ya.
Yok ya.
Gidelim hocam ya.
Yok, o açıdan değil Mustafa. Kırıp kırmamak önemli değil. Zaten geliyormuş asansörcü. Geldikten sonra yazık günah ya. Nihayetinde. Daha ilk kez denk geldi yani.
Abi asansör.
Şu anahtarı bir verir misin amca?
Anahtar orada abi.
Bak. Yok kardeş.
Yok ya.
Olmaz. Olmadığı gibi şeyin yeri yok bak.
Karşılığı yok, yeri yok.
Bunun karşılığı yok yani.
Salon şey.
Şu dili açacak şeyin karşılığı yok.
Yok baba yok tamam. Ama vallahi gelin biz akşama kadar zehirleniyor.
Yok. Abim sen azıcık rahat et. Tamam mı?
Ben rahatım da yarın
Ha, rahatım. Rahat nefes alıp verebiliyorsun, doğru mu?
Hava güzel, hava iyi.
Tamam, mesele yok.
İsmet abi iki kişiler mi?
Kaç kişisin orada? İyi ki güzel güzel sohbet edin işte ya.
Sohbet edilmiyor ki bunda.
Ya sohbet edilmez olur mu bak?
Sigara yakayım diyorsun.
Karşılıklı otur bak, karşılıklı karşı tarafa otur. Çünkü onun hiç şeyi yok herhalde, emniyet kapısı yok, doğru
Adam sigara yakayım diyor.
Hayır işte.
mu?
Yok.
Tamam. Hava almada, şey yapmada bir sıkıntın da yok.
Yok, havası sorun yok.
Tamam, mesele yok yani. Biz de buradayız.
Allah razı olsun da çayımız eksik.
Ya çayı da çıktıktan sonra ben sana ikram edeyim.
Sağlam.
Tamam. Zaten fırıncı adam sağlam olur kardeş.